Merhabalar. Merhaba. Merhaba kızım. Merhabalar. Hoş geldiniz hepiniz. Sizleri kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Siz dershaneye gitmeden, doğru mu?
Öyle arkadaşlarımız da var, evet başkanım.
Var, dershaneye giden de var.
Evet, evet.
Ama daha çok e, kitap kafelerden yararlanarak dershaneye e, şey, okulu kazandınız.
Evet.
Sizler de yararlanmışsınız. Tebrik ediyorum. İnşallah sizin bu başarınız daha sonraki orada çalışan çocukların idolü olur. Ve sizler de bu başarınızla onları daha çok çalışmaya şevk etmiş olursunuz. Yeni hayatınızda başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tamam.
Biz Atatürk çocukları ok- okumayı okumayı severiz. Çalış, çalışkanız he- her birimiz. Kitap kafeyi coşkuyla gideriz.